Çünkü görüyorsunuz değil mi mikserin yakışıklılığını? Nasıl buldunuz Nurşah Hanım mikseri?
Hı. Hı? Aa, evet, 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 çok yakışıklı.
Yakışıklı değil mi? Boy poz, endam, o saçlar. Çok ama bekar.
<laughs> Bekar mı?
Ama bekar. Bekar, bekar.
Buluruz bir tane ona Zuhal Hanım.
Ah!
Tabii buluruz.
Valla Bandırmadan.
Bandırmanın çok güzel kızları var.
Aa evet.
Gerçekten bulur musunuz?
Zaten inşallah ya şehir dışı ya yurt dışından bulsun istiyorum.
Onu diyorum.
Balıkesir demişken dördüncü gün kayınvalidemiz Zehra Hanım da Balıkesirli.
Ah hadi bakalım.
Balıkesir Manyaslı.
O ne ya, dosya, muhasebe dosyalarıyla gel.
Manyaslı. Ha, Manyas'ımızın peyniri güzeldir.
Tariflerimle geldim.
Balıkesir Manyaslıyım. Bandırma'da oturuyoruz. Yaz aylarında Manyas'a gidiyoruz. Manyas, eski Manyas köyünde arılarımız var. Eşimle beraber onlara bakıyoruz. Kayınvalidelere tabii gerektiğinde gereken cevabı verebilirim. Ama çok da anlamıyorlarsa, hala üzerime geliyorlarsa çok da kayla almam yani. Bazı insanlar yok sayılmayı hak ediyorlar zaman zaman.
Ne oldu ya? Döküm möküm yaptın. Yıl sonu vergiler falan hesap. Burada aynı zamanda işini mi yapacaksın yani?
Yok hayır, tarif olmadan yapamıyorum Zuhal Hanım ben.
Ne diyorsun?
Tariflerle evet adet adet gidiyorum çünkü onlara bakmam
Tarifimiz var.
Oo.
gerekiyor.
İyi hadi bak bakalım arkaya, annen senin için boşalttı her şeyi.
Zuhal Hanımcığım bir haftadan beri evde yapıyor, çalışıyor. Onu diyorum, oğlum da yiyor. O da kilo aldı.
Hadi bakalım 2,5 saatini başlatıyorum.
Hadi başladı mı?
Kolay gelsin. Haftanın ilk yarışmacısı Duygu.
Teşekkür ediyorum.
Hemen menüsüne bakalım. Televizyonlarının karşısına yeni geçen izleyicilerimiz için hatırlatma olsun. Brokoli çorbası var. Kayseri yağlaması haftanın yemeği, hemen belirtelim, biliyorsunuz çok güzel bir yemektir. Birazcık da uğraş ister açıkçası.
Evet.
Onun çok güzellerini biz bu programda yedik mi? Yedik.
Yediniz.
Damağımız gene aynı dadu arar mı? Arar.
Arar.
Zuhal Hanım bana göre menü zayıf. Bence kayınvalideler basit diyecek.
Aa, zor bir menü bak onu diyorum. Zeytinyağlı biber dolması başlı başına 4 aşamadan geçecek.
Ay diyecekler ki ben size söyleyeyim söyleyeceklerine.
Zade kebaba içine çünkü çok şey girecek.
Ay o biberi al içine doldur kapat, ne var ki diyecekler.
Hayır hayır değil.
Anneciğim sen onu bir de Kastamonulu Elife Hanım'a anlat. Hayatta haksızlığa gelemezmiş. Çok konuşmazmış ama hakkını da yedirmezmiş.
Merhabalar, ben Kastamonu Taşköprülüyüm. Çok konuşkan değilim ama gelinimi savunurum. Haksızlık olduğu zaman savunurum gelinimi. Haksızlığa gelemem.
Sen 5 yıl yağlamacıda çalıştın değil mi?
Çok güzel yağlama yaparım Zuhal Hanım.
Heh, yağlama ondan sorulur. Yıkama yağlama da çok iyidir.
Öyle mi? He, onu dedi. Ama zeytinyağı şey yağlama çok zor aslında.
Bir de yalayıp yutma da çok iyidir kendisi.
Yutma evet.
Tam 5 yıl yağlamacıda çalışmış.
<laughs>
Ne tam aşaması olarak yani neresinde çalışıyordun?
Yemeği için. He?
Yağlıyor muydun? Kıymalarda mı, hamurda mı?
Yağlı yağlı olması çok önemli.
Tabii, tabii. O çok önemli. Bol yağlı olacak. O yağ daduğu veren odur. Bizde mesela çok güzelleri yapıldığı gibi hiç olmayan yağlamalar da vardı. Peki denedi mi evde yağlamayı Duygu?
Evet, 3 kere yaptı.
Nasıl çıktı sonuç?
Bir kere annesi çok güzel, ben yedim, çok beğendim. Sert olmadı, yumuşak oldu.
Güzel, yumuşak.
Çok güzel yaptı yani.
Bak çok katlı oluyor ha Duygu, 2 kat yapıp bırakmayın.
Yok yok yok, hayır hayır.
Hayır, 6 kat yapacağız.
Dubleks değil o.
6 kat yapacağız.
Rezidans gibi olacak.
<laughs>
Yoğurdu, kıyması, salça.
Eti kıymaları bulamıyorum.
Duygu,
Etlerim dolapta.
Ne aradı?
etlerin dolapta kızım.
Evet evet.
Duygu sen çok temizlik yapıyormuşsun.
Dolaptan al hemen etini koyalım.
İnşallah bugün dolap içleri çekmece falan girişmezsin.
Vallahi Duygu.
Evet Zuhal Hanım, bir titizlik kolu hastalığım var ama tabii burada
Hı. Duygu.
Söyledi.
Ha, hemen etini Duygu.
artık bu kadar zamanda yapamayacağım herhalde.
Yıka hemen tencereye koy.
Sen hem çalışıyorsun hem evlisin. Çoluk yok çocuk yok. Nedir bu kadar temizliğe düşkünlük ya? Bırak.
Ne dağılacak ne kirlenecek iki
Biraz
Evet, dağılmadan temizlik yapıyor.
kişi. Bütün gün evde yoksunuz. He yani.
Dağılmadan temizlik yapıyor.
Yani.
Ben
eşimden dolayı tabii. Eşim de benim çok titizdir ama Zuhal Hanım.
Aa, iyi bulmuşsunuz birbirinizi.
Evet, iki başak.
Ana yemek zade kebabı için yıkanan kuşbaşı etler tencereye alınıyor. Zuhal Hanım, eşi tam 15 kilo almış.
Ne?
15 kilo!
Zuhal Hanım, Bürkan evde içtiği bardağı bile götürmezdi. Şimdi Duygu'ya yemek yapıyor. Onu diyorum, evi toparlıyor, temizlik yapıyor, camları siliyor.
Aa! El kızı geliyor da bak.
Şaşırıp kalıyorum. Bana yapmadı.
Aa!
29 sene bana yapmadı. Bak şimdi gelinime yapıyor.
Dize getirmiş.
Ama ikisi de çalıştıkları için herhalde.
Gelin böyle işte böyle el kızı gelir.
He, ikisi de çalıştıkları için Duygu.
Duygu bravo, hizaya getirmişsin.
He. He, Duygu su da koy.
Yapacaklar tabii, erkekler de yapacaklar.
Öyle Zuhal Hanım. Biraz kavrulsun anne.
He?
Biraz kavrulsun şeyle.
Kefini dökmeyelim mi?
Yok yok, şu an değil.
Ne koydun tencereye Duygu?
He.
Kuşbaşılarımı koydum.
Tamam.
He, etimiz pişsin.
Erişte sizden.
İlk önce.
Ha, erişte
Brokoliyi de bulmuşsun.
Evet, brokoli de
bizden.
İyi hadi.
koydum.
Zade kebabına devam eden Duygu, alacalı soyduğu patlıcanları dilimleyip suya alıyor.
İşte bizi de bizim çocuğu okutmak istedik de. İşte 5 yıl uzayda sürüklendi, 5 yıl yağlamacıda, 5 yıl davulcuda çalıştı. Orada burada derken iş hayatı, kariyerine liseden mezun ama
Onun işi de güzel. Biraz evet, biraz yorucu ama güzel yani.
çok parası var.
Fazla konuş okur, evet, evet.
İstese Amerika'da okur ama yok, okumuyor, yok. İçinde yok bunun ya.
Fazla konuşturmuyor.
İçinde var ama içinde çok yemek var sadece.
Zuhal Hanım, o değil de kızımızın işi gerçekten çok zor.
Niye ki? Why not?
Kayınvalidemizin kızımızı çok savunması gerekecek.
Tabii savunacağım.
Sen de yemeklerini savun Duygu.
Tabii arkasındayım gelinimin,
Evet, kesinlikle.
Kaç dakika geçti bakayım?
savunacağım tabii.
Zuhal Hanım 10 dakikaları bitti bile.
Tamam.
10 dakikan bitmiş Duygu.
Ya 10 dakika bitti.
Ne oldu şimdi?
Evet evet, hemen
Ne
Duygu çabuk.
hızlanıyorum.
kaynıyor o tencere?
Eti biraz karıştırabilir miyim?
Evet.
Karıştırın tabii, o kadar hakkınız var. Kuşbaşılar zade kebabı için karışıyor. Başka ne oldu?
Hadi Duygu.
Şu an patlıcanlarımı suya koydum.
Ama biraz hızlan. Hadi Duygu, biraz tempo
Hemen hemen
Duygu şeyi
tempo.
hızlanıyorum.
koy.
Kızımız markette de pirinç torbasını patlattı.
Aa, tamam, patlayan pirinç torbası olsun.
Ya.
Boş versene, nazar olsun.
Duygu brokoliyi de onu şey ya, yıka hemen.
Evet.
Kolay gelsin tatlışkom.
Duygu.
Teşekkür ederim. Brokolim nerede anne?
Sağ ol, sağ ol, teşekkür
Dolapta mı o da?
Kolay gelsin Duygu.
ediyorum.
Hadi
Hadi.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
bol şans, inşallah su gibi aksın geçsin.
Çok sağ olun. İnşallah. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
İnşallah.
Öpüyorum sizi. Görüşürüz mikser.
Zuhal Hanım, görüşmek üzere.
Kudurma, yaramazlık yapma.
Brokolimi bulamadım.
Duygu brokoli yok.
Brokoliyi görmüyor musun?
Hayır.
Bak hemen burada. Burada işte.
Hayır yok, brokoli yok.
Nerede bu brokoli?
Tamam, o zaman ben şimdi başka bir şeye giriyorum.
Tamam, patlıcanı yap.
Hemen tatlımı yapıyorum.
Tamam, tatlıya geçelim Duygu.
Suyumu koydum. Ya da hamurumu yapıyorum hemen.
He?
Anne, hamurumu yapıyorum.
Tamam, hamurunu yoğur sen.
Bakın brokoliler buradaymış. Buyurun.
Hemen alalım. Lütfen almam lazım.
Eyvah, elime yapıştı. Bir saniye durun.
Çorba yapmayız, eksik menü çıkarız anne.
Evet, evet, eksik menü çıkacak.
<laughs> Değil mi?
Sevgili Duygu, şu ana kadar neler yaptın?
Şu an patlıcanlarımı tuzlu suda bekletiyorum. Bir yandan etimi Kendi suyuna bırakmaya başladı.
Zade kebabının etini koyduk.
Evet, evet, evet.
Etimizi koyduk.
Etimi koydum. Şu an brokoli çorbamı yapıyorum.
Brokoli çorbası için neler yaptın?
Şu an sadece brokolim var.
Hemen çabuk Duygu.
Çorbası yapılacak brokoliler parçalara ayrıldıktan sonra tencereye alınıyor. Market tam bir fiyaskoydu.
Market zaten bir fiyasko, evet.
Duygu buna su koysana kızım.
Orada koyuyorum hemen.
Tamam, haşlansın o Duygu. Heh, tamam.
Biraz şöyle patates de koyacağım. Havucunu da koyacağım.
Brokoliye koyuyor mu onları?
Evet, evet, evet.
Öyle mi? Hadi hemen şeyini de koy onun Duygu.
Sercan, lütfen şu patatesi çeker misin? Yeni gelinin soyduğu nasıl da belli. Patates böyle mi soyulur anneciğim?
İyi iyi, o iyi, güzel güzel soymuş.
Daha ne olacak işte sende.
Heh, hadi Duygu.
Alabilir miyim onu hemen?
Çorba için haşlanan brokolilere patates ve havuç ekleniyor. Anneciğim, yağlama Kayseri'ye özgü bir lezzet.
Kayseri evet.
Kayseri yağlamasını biliyor musunuz?
Yememiştim, bilmiyordum.
Hayır, yemedik hiç.
Yemedim de bilmiyordum da gelinim yaptı, onu da yedim.
Peki bundan sonra yapar mısınız?
Yaparız.
Gerçekten mi?
Ben
Vallahi ben yapmam biraz zor geldi bana ama gelinim yapar mı bilmem.
O da yapmaz anneciğim.
Ha, bana zor.
yaparım.
Eyvah! Sakar bu gelin sakar.
Hadi.
Hemen sildim.
Heh. Tamam Duygu, boş ver. Onu o kadar şey yapma anneciğim.
Yoksa heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Duygu koy onu. Hiç heyecanlanma anneciğim, hiç heyecanlanma.
Bayağı heyecanlandım.
Bir dakika gelin hanım.
Hadi Duygu mayayı koy annem sana.
İyiyim.
Sen bakma, hadi sen bildiğini yap.
Kuru maya mı koydun?
Evet, evet, kuru mayayla yapacağım.
Heh.
Haftanın lezzeti Kayseri yağlaması için su, kuru maya ve undan oluşan hamur yoğruluyor.
Evet, tuzunu da ayarlıyorum.
Tuzunu da ayarla. Oo, bu patlamış.
Eyvah! Un da patladı.
Bak ya.
Markette pirinç az önce süt, şimdi de un patladı.
Evet, evet.
Heh, şey yaptım, biraz daha un vereyim Duygu.
Dur anneciğim, biraz daha patlatsın istersen.
Birazcık un vereyim.
Zeytinyağı alacağım biraz anne.
Zeytinyağı mı?
Evet.
Bir dakika.
Ya sıvı yağ.
Duygu, gerçekten sakar mısın?
Aslında hiç sakar değilim yani. Biraz heyecan yaptığım için.
Biraz mı?
Evet, biraz heyecan yapıyorum.
Markette pirinci nasıl patlattı?
Senin yüzünden tuttu pirinç.
Eyvah! Gitti unlar. Mutfağa batırdın Duygu.
Al ya Duygu.
Hiçbir şey olmaz.
Kayseri yağlamasının hamuru istenen kıvama gelene dek yoğrulmaya devam ediyor. Hamur tamam mı?
Tamam, hamurumuz tamam.
Hamur tamam.
O biraz şey mayalanacak şimdi o Duygu. Şey yap, üstüne onu biraz örtelim.
Biraz daha şöyle katarsam çok iyi olur.
Ha, öyle yap. Ha. Çünkü açması kolay olur. Biraz daha Duygu onu istiyor.
Aynen.
Yapabildim mi? Gerçekten oldu mu?
Oldu oldu.
Nihayet hamur bitti.
Duygu, bu dur biraz şey yapacağız bunu.
De geç efendim.
Un, su. Getir annem, bu şey yapıyor.
Tamam. Geldim. Evet, bitti hamurum.
Ha, hemen elini yıka.
Bunu bir peçeteyle kapatacağım hemen üstünü.
Zade kebabının kavrulan kuşbaşı etlerine ayçiçek yağından sonra doğranan yeşil biber ve soğanlarla birlikte konserve domates ekleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.